on beş numaralı haberimiz var. Tam Gökçe Bahadır dedin ya, Gökçe Bahadır sahne çalışmalarına hız veriyor. Sahne provasında sosyal medyada paylaşıyor. Beğeni yağmuruna tutulmuş. İzliyoruz. Gördün mü?
Ben Gökçe Bahadır'ın çok yetenekli bir kadın olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Gökçe Bahadır da milyon e, ünlülerimizden. Böyle ekranda devleşen, fizik muhteşem, sporuna falan hep devam eden muhteşem bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel dans ediyor.
Altına yapılan yorumlardan birkaçı, en çok beğenilen yorumlardan birisi sesinin güzel olmadığını söylesin bu kıza. Yetenekli değil, <laughs> şöyle böyle ama bence de son derece yetenekli ve sesi de birçok sanatçıya nazaran çok daha güzel.
Çok. Ya şöyle tarzı var. Yani ben mesela Gökçe Bahadır bu şarkıyı söylüyor derim.
Tarzı var ya.
Bu işte tarzdır ve yorumdur.
Hı hı.
E, kendi, bir kere zaten şöyle bir iddiası yok.
Bir de kendini yetiştiriyor kız yani.
Bir de sanatçı değil ki. Hani sesim güzel ya da şöyle diye bir iddiası yok.
Evet. Gerçi albüm yaptı.
Nasıl albüm?
Maxi. Maxi single.
Ama bunu herhalde bir şey için yapmıştır hani.
Yani indiriyorsun, alıyorsun. Artık tabii C D C D satılmıyor ama.
Ay, yani öyle bir iddiası varsa da enteresan ama.
İddiası yok da hani yapmaz mısın sesin iyiyse, teklif geldiyse eğlencesine bile yaparsın.
Ama ne sesi, ama ne sesi kötülerin e, albümlerini indirdik ya.
Ay neler var ya, neler.
Sorma. Bu konuda e, en iyisi Serenay Sarıkaya. Oyuncularda sesi en iyi olan Serenay Sarıkaya. Ama oyunculukta da Gökçe Bahadır gerçekten muhteşem.
Hatta bu klibi mi Gökçe'nin? Biraz verelim.
Yeni e, çaktım yani. Yok yok, biz gerçekten deliyiz. İlk konserde her şeyi yapmak istemek nedir? O akşam neler olacak ben de merak ediyorum. on altı Mart. Bu akşam e, bir yerde ismini söylemeyelim.
on altı Mart'ta mı?
Yani bu akşam, bugün on beş, yarın akşam e, bir gösterisi varmış ve konser ilk konsermiş.
Yarın. Bugün on beş. Gene Bostancı olabilir belki.
Ben e, yok şey, ha, bilmiyorum tabii. Olabilir de bayağı bu işe soyunmuş yani Gökçe.
Tabii canım, onu diyorum.
<laughs> Gökçe ne, ne yapsa yakışıyor.
Hazırlıklar falan son gaz. Hadi.
Peki o zaman biz bir reklama gidelim, sonra dönüşte programı birlikte kapatalım, olur mu?
Daha fazla videoya ulaşmak için
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.